Hayırlı sabahlar efendim, günaydınlar, merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ olun Kadir Bey, nasılsınız?
İyiyim Necmettin abi, heyecanla seni bekliyorum.
Şöyle. Evet.
Enerjini, marifetliğini, hamaratlığını.
Hoş geldiniz. Şöyle.
Günaydın. Bana mı?
Tabii ki.
Aa, ilk defa bir çiçek aldım bir beyefendiden.
Bu da çocuğumun, oğlumun hediyesi.
Bir şey diyeceğim, yalnız çocuğun nasıl içine doğmuş bugün mor kombiniminle birlikte.
Evet.
Mavili mavili mor çiçek, mavili buradan geç.
Şey,
Hele tatlılığına. Kaç yaşında?
on bir yaşında.
on bir yaşında maşallah.
Evet, Tevfik Kemal.
Tevfik Kemal.
Elinizden, evet.
Niye öyle çocuğa bir roman adı koydu?
Biri kayınpederin adı, biri rahmetli babamın adı.
<laughs>
Öyle isim.
Necmettin Bey onda da gönül kıramadığı için ikisini birden koymuş.
Evet.
Ne kadar ince düşünüşlüsün maşallah.
Aynen.
Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi Necmettin Bey enerjisiyle, performansıyla bugün.
Kibarlığıyla.
İnanılmaz eğitim versin vallahi. O kadar hanımla yarıştım.
Her zaman öyle.
Bir tanesi bir şey, kasım patı bile vermediler.
Ben, biz her zaman böyleyiz. Antepler olarak gerçekten misafirperveriz. Zaten bugünkü misafirlerimiz de görecek bunu.
Görecek. Ben dün zaten onu sofrada anladım.
Evet.
Yani kötü bir şey söyle, kötü bir şey demeyeyim de yani eleştirirken bile Allah'ım ter döktün, nasıl söylesem, nasıl etsem.
Eleş, evet. Kesinlikle.
Maşallah canım abim.
Kesin.
Ama seni şu konuda uyarmak istiyorum. Masada canını sıkan ya da ne bileyim hoşuna gitmeyen bir yorum olsun, lütfen tepkini göster. Yoksa biliyorsun fazla merhametten maraz doğar bak.
Ben saygıdan dolayı, kesinlikle saygıdan dolayı kesinlikle şey yapmak istemiyorum. Yine de
Necmettin Bey, bugün yemekte Kadir'e bir sürprizimiz var ama söylemeyin.
tamam.
Ne bana?
Evet.
Ne?
Bomba bir sürprizimiz var.
Bizim başıma bir iş çıkartacak bu. Necmettin abiye dedi, bana sürpriz. Ne sürpriz Allah'ın?
Bomba bir sürprizimiz var.
Biri mi gelecek?
Hayır.
Sürpriz.
Salondan başlayalım.
Ah gel şimdi bütün gün nasıl geçecek? Geç Necmettin abicim. Oh ferah bir salon. Çoğunlukla sütlü, bu sütlü kahve mi oluyordu şey mi? Neydi? Yok sütlü kahve.
Kre bir de
Krem de değil. Füme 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 bu muydu?
Kırık beyaz.
Kırık yok deve, kırık beyaz. Nasıl bir kırık beyaz oluyor bu?
boyanın rengini uydurduk.
Koltukların rengi nasıl kırık beyaz? Adam haftanın ikinci günü renk körü oldu. Şöyle bırakayım, çok teşekkür ediyorum tekrardan. Evet Necmettin abiciğim, evde kaç çocuk var?
Elinizi öper iki tane çocuğum var. Bir kız bir erkek.
Necmettin abi televizyonun yanlarındaki boşlukların şu tarafı kalmış. Sadece orası kalmış. Küçük bir detay unutulmuş. Bakıyorum koltukların arası gayet güzeldi. Kapımızın üstünü kontrol edelim. Evet orası da gayet güzel. Çok büyük bir site yalnız burası.
Evet, e, Ataşehir'in Ataşehir böyle oldu. Biraz büyüdü.
Yani apartmanda yüz seksen beş daire var.
Bayağı bir, evet. Evet.
Bu da gayet güzel.
otuz iki katlı, yüz seksen beş dairemiz var.
Maşallah. Senin işleri iyi tıkırın da anladığım kadarıyla elhamdülillah.
Çok çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Çok küçük bir bezle şöyle bir süpürgelerin üstünü gezeriz birlikte temizlerken.
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Birazdan.
Ben yardımcı olayım.
Evet güzel, fazla aksesuar yok. Öyle oymalı kıymalı şeyler yok.
Sade.
Vitrin falan yok. Ferah bir salon. Sonra şu peteğin altına falan da bakarız.
Tabii.
Peki temizliğe sen evde yardım ediyor musun?
Ben genellikle çalıştığım için eşim yapıyor ama boş zamanım olursa yardım ediyorum.
Yani bir şey isterse senden Necmettin şurayı gel de sen sil ya da bana yardım et ediyorsundur.
Tabii, tabii ki, tabii ki. Tabii ki ediyorum.
E bu kadar kibar bir beyefendi eminim eder zaten.
Ben ediyorum tabii ki. Ben ediyorum, ablalarım ediyor, kardeşlerim ediyor, hepsi ediyor.
Ha onlar da geliyor.
Tabii tabii.
Ha görümceler geline yardım ediyor.
Tabii. Tabii tabii. Biz kalabalık bir aileyiz, dokuz kardeşiz.
Peki dokuz kardeşi senin kadar naif, senin kadar ince düşünüşlü mü?
Ee, evet.
Beş parmağın beşi değil, bir de...
Ya tabii ki beş parmağın beşi bir değil ama yani en iyi niyetlisi yine benim. En şey, evet.
Bence de, bence de. Peki bir şey diyeceğim.
<laughs> Tabii.
Aralarında bu kadar iyi niyetli olup da hayattan da en çok darbe yiyen sen misin?
Evet benim.
Ya ben size diyorum çok iyilikten maraz doğar.
<laughs> Ama ama, ama ne yaparsan yap, iyilik yap.
Aynen.
Deniz abi.
Denize at, Halik bilmezsen malik bilir.
Evet.
Gel abi. Evet, şöyle bir sandalyemizi alalım. Bu da şeyin izdivaç programındaki sandalyeler.
Tövbe estağfurullah.
Niye eskiden çok vardı ya onlarda dönen dönen. Yok burası iyi. Lastiğimizi açalım bakalım. Evet, buzdolabının lastiği biraz şey olmuş. Şöyle üstüne aldım. Necmettin abi şu çekmecenin altına bir bakayım. Hadi bismillah Necmettin abi. Diyorum. Evet, bunun bunun çekilmesi lazım Necmettin abi. Bunu unutmuşsun Necmettin abi. Ya daha doğrusu yenge unutmuş. Bu senin suçun değil aslında.
Evet.
Nasıl değil ya? Biz eşinizi tanımayız, biz Necmettin Bey'i tanırız.
Senin üstüne kaldı bugün. Kusura bakma maalesef.
Evet. Evet.
Evet, fırınımız gayet güzel. Fırınımızda hiç problem yok. Yanları, gerisi. Aspiratörümüzü açalım. Sen yengeye seslen, o çekmeceyi nasıl çekmemiş? O kadar beni izliyor. Aşk olsun yani. Şimdi elimden anlayamıyorum ama bez vurunca sanki şu taraflardan bir şeyler gelecek gibi duruyor Necmettin abi. Sen dün akşam hiç gelip dedin mi yengeye? Ya da bu yarışmaya katılırken söyledin mi? Hanım şöyle gir güzelce eve detaylı.
Biraz o temizledi, biraz ben temizledim ama
Şu, şu kısımda birazcık kalmış sanki. Peki daha sonra mutfak dolaplarının üstüne de bakacağız. Hadi hızlıca banyoya da gidelim, sonra hanımlar gelsin. Çabuk. Bulaşık makinesi kaldı o tarafta, ona bakacağım.
Hayırdır Kadir, bu ne acele?
Şu sürpriz bir an önce olsun. Çatladım meraktan. Evet. Gayet güzel bir banyo. Ay, lavabonuza bayıldım yalnız. Çok güzel, çok şık duruyor. Evet, dolabımızı açalım. Necmettin abi menteşelerin üstü kalmış.
evet.
Necmettin abi ah ah ah.
Evet. Evet.
Evet, duşakabinimize bakalım şu üst kısmına. Şuraları yeni kremlenmiş. Kremler kalmış. Orası tam durulanmamış. Evet, ister istemez o silikonlar zaten oluyor. Onları mecbur ya sökeceğiz ya yenisini takacağız.
Evet.
Evet Necmettin abi, biraz bu camın alt kısımlarında kireçlenme var. Şu bir de tekerlek kısmı biraz kireçlenmiş. Bunun üstü üstü bakayım gayet güzel. Kabımızın üstünü alalım. Evet, biraz küçük küçük toz problemleri var sanki.
Az, evet.
O menteşeler falan biraz detaylar atlanmış.
Şöyle güzel bir ovulup güzel bir üstünden geçilmesi lazım. Peki Necmettin abi hazır mısın?
Hazırım.
Bak sen e, sıcakkanlısın, ondan sonracıma naifsin evet.
Sağ olun.
Ama yarışmacıların hepsi o şekilde değil. O yüzden sana yorum yapacaklar, seni eleştirecekler. Buna hazırlıklı ol, gözünü seveyim.
Hepsine hazırım. İnşallah en güzel şekilde ağırlayacağız beraber.
Çünkü bak sonra bunu yanlış anlıyorlar. Diyorlar ki Necmettin Bey suyumuza bilerek gidiyor. İşte yok bugün onun günü diye böyle davranıyor.
Yok yok yok. Kesinlikle asla çok güzel ağırlayacağız Allah'ın izniyle. Misafir gelip benim çok güzel güzel, güzel, güzel bir Güneydoğu mutfağı var.
Menün güzel mi menü? Antep'e yakışır bir menü.
Kadir bugün ne kazanacak biliyor musun? İyilik kazanacak, görürsün bak.
Hadi inşallah. Avut.
Bugün iyilik ve efendilik.
Kendini böyle avut sen. İnsanlık kazanacak, iyilik kazanacak. Yıl olmuş iki bin yirmi iki. İnsanlık mı kalmış, iyilik mi kalmış? Millet yamyam gibi birbirini yiyor.
Bak.
<laughs> Gel abim gidelim.
Öyle deme Kadir.
Ben her zaman iyilikten yanayım.
Kötülerden bahsetme.
Maalesef ki işte karşılığını alamıyorsun bu hayatta kimseden.
İyiliği karşılıksız bırakacaksın Kadir.
Bak adam...
Necmettin Bey!
Bak adam iyilik yapmış ömrü boyunca, en çok kazığı o yemiş.
Nese ne olacak? Bak adamın yüzüne, adam mutlu.
Ya içi?
Kalp yüzde on çalışıyor.
He? Adam kalp yetmezliğiyle yaşıyor. O kadar kazığı yedikten sonra.
Ona rağmen mutlu.
Gel. Ey, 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 ey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.